Noodle yapıyoruz ama kendi tarzı. Noodle'ları hazırlıyoruz. O sırada tavuk kanatları oluyor. Tavuk kanatları koyuyoruz. Tavuk kanatlar kızarıyor. Noodle'lar pişiyor. Tavuk kanatlardan balık kokusu geliyor. Normal mi? Yanlara pizza oluyor. Noodle soslarını koyuyoruz. Hemen koyalım. Yağları da koyuyoruz. Yağı noodle'ın içine düşürdük. Şurası hep şey sos oldu. Burada da içeceğimiz var. Buraları battı. Arkadaşlar, bunlar balık kıvamını aldı. Arkadaşlar, şimdi tadına bakacağız. Tadım testi yapıyoruz. Hmm. Pizzamız fırında. Bunlar oldu bence ya.
Sos yap Sos yapayım mı buna?
Bak. Sos yapıyoruz. Sıcaklık testi. Evet. E, bir tane sos yapıyoruz tavuk kanat için. Bal da koyuyoruz. En azından bu seferki sağlıklı. Devam ediyoruz. Sosun tadına bakıyoruz. Evet, tavuk kanatlar burada. Tattım.
Küçük şey.
Bence güzel. Şimdi noodle'la birlikte tatacağız.
Koyayım mı?
Sosu iyice acı yaptık. Selamlar. Tavuk kanatları yapıyoruz. Hazır sarı ve kırmızı challenge'ımız sona eriyor. Başarılı. Şimdi karıştırma aşaması. Karıştırıyoruz. Hazır. Afiyet olsun.